Evet arkadaşlar merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. Bugün ayın otuzu ve yeni aya geçmeye bir günümüz var. Ve piyasa yangın yeri gibi alevli bir şekilde devam etmekte. Tabii çok kritik zamanlar geçiriliyor. Yani bu e, gram altın, dolar, euro, e, ons altın cephesinde, gümüş cephesinde fırtınalar kopuyor diyebilirim şu an. E, gram altın geçen hafta altı yüz seksen liraya kadar düzelttikten sonra tekrar bugün yedi yüz elli sekiz yedi yüz altmış bantlarında geziyor. Dolar on üç lira on yedi kuruş, on üç lira yirmi kuruş kritik seviyelerde. Ons altın bin yedi yüz doksan beş dolar. Ee, Euro on dört doksan altı, neredeyse on beş lira seviyesinde bulunmakta. Şimdi öncelikle bir gram altın cephesine baktığımız zaman gram altında önemli iki seviye var. yedi yüz otuz rakamı, e, altta kuvvetli bir destek seviyesi olarak bulunuyor. yedi yüz altı, yedi yüz otuzun altına inmedikten sonra yükselişine devam edecekmiş gibi gözüküyor. Bütün göstergeler yukarı doğru. M A C D, R S I hiçbir uyumsuzluk yok. Yani şu an bozmak için, e, bence bir süre daha beklenebilir gibi gözüküyor. on altı Aralık'ta Merkez Bankası'nın faiz toplantısında, e, faiz düşürmesi bekliyor. Eğer faiz düşüşü olur ise, faiz düşüşü olur ise doları kimse tutamaz. Dolayısıyla gram altında kimse tutamaz. Şu anda, e, beklenti faiz indirimine devam edileceği yönünde. Bir kez daha olsun yüz baz puan daha indirileceği yönünde gibi gözüküyor. on altı Aralık'a daha on altı gün var ve bu beklentilerle gram altının ve doların biraz daha yükselişini ben bekliyorum. Şimdi yedi yüz elli yedi seviyesi de önemli. yedi yüz elli yedi seviyesinde üstünde kapatıp dört saatlikte bir iki mum açarsa eğer sekiz yüzlü rakamlara doğru bir yolculuk başlayabilir. Ben bir ara, e, bir ara gram altın bin lira olmadan satmayacağım dediğimde, e, birçok insan gülmüştü. Ama hedef koymadan da, e, bir şey olmaz. Yani belki bin liraya bile gidebilir yeni yılda, iki bin yirmi iki yılında, e, bu sene bu şekilde kapatabilirse, e, yani bu sekiz yüz rakamlara bile çıkabilir bu on altı Aralık'tan sonra diye düşünüyorum. Göstergelere dikkat ediyorsunuz. Oldukça yüksek. İki rakama dikkat edin. yedi yüz otuz, e, yedi yüz otuz rakamı önemli bir destek seviyesi şu an. yedi yüz otuzun altına inerse bir miktar belki yedi yüz on dörtler falan onu karşılayabilir. Daha aşağı gitmesini şahsen beklemiyorum. Çok büyük bir değişiklik olmadıktan sonra.
Üst taraftan da yedi yüz elli yedi rakamı e, üstünde eğer yedi yüz altmışlarda falan şöyle e, bir iki mum kapatıp dört saatlikte beklemeye kendini alırsa artık sekiz yüzlü rakamların yolu açılmış olabilir diye düşünebiliriz. Üst rakamlarda sekiz yüzlerde kendine yer bulacaktır. Ve sonra dokuz yüz otuz belki rakamlarına doğru da e, bir yolculuk başlatabilir. Bu iki rakama lütfen dikkat ediniz. Dolar cephesine geldiğimiz zaman on altı Aralık'ın önemli olduğunu söylüyoruz. on altı Aralık'ta yine bir e, faiz düşüşü olabilir. E, çünkü piyasa, politika bu şekilde gerçekleşiyor diye düşünüyoruz. Katar Emirliği'nden, şey, Birleşik Arap Emirliği'nden gelecek denen on milyar dolar pek bir e, anlam kazanmamışa benziyor açıkçası piyasada. Ve beklenti doların daha da yukarı gitmesi yönündeymiş gibi bir hal var sanki. Tabii ki politika gereği Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan faizle ilgili kim ne derse desin faizin ben e, istemiyorum, faizin e, yüksek oluşuna her zaman karşıyım ve karşı olacağım demesi Merkez Bankası'nın bu ayki toplantısına da bir ışık tutmuşa benziyor. Birkaç ay sonra semeresini alacağız diyor Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan. E, şu an tabii ki görüntü, bütün göstergeler yukarı ve bozmak için pek e, mantıklı yerler değil. Bugün Fed'in de açıklamaları olacak akşama doğru, sonra Yellen açıklama yapacak. Oradaki e, bu omikron varyantının geldiği durum, enflasyon beklentileri, faiz çıkarılacak mı, e, varlık alımları duracak mı? Bu da e, hem doları endeksini, dolayısıyla doları küresel bazda hem de altın piyasasını etkileyecektir. Bu akşam bunun neticeleri görülmeye başlanır. Görüyorsunuz dolar e, aldı başını gidiyor, on üç buçuk liraya doğru e, gitmek istiyor. Bir e, beklentisi var. Piyasa bu yönlü hareket ediyor. Şu anda dolar ve altın alınır mı derseniz, eğer daha önceden dolar ve altın almışsanız zaten şu an alım satım yapacak bir pi-, e, piyasa değil, e, <clears throat> oynak bir piyasa olduğunu düşünüyorum. Yani bu doların akıbeti birkaç günde bile değişebilir. Yani bir Merkez Bankası, bir başkanı değişir, bir şey olur, bir politika değişir, bir erken seçim kararı alınır, bir şey olur. Tekrar aşağı inebilir ama şu an için bir tehlike gözükmüyor. on iki kırk sekiz, on iki kırk sekize kadar herhangi bir pozisyon bozukluğu olmaz. Elbette ki zaman zaman düzeltmeler olacaktır. Bununla alakalı diyebiliriz. Ons altın tabii ki, e, çok, e, sıkıntılı, e, gram altınla bağımsız bir şekilde hareket ediyor. Ben bin yedi yüz yetmiş iki, e, doları önemsiyorum.
Şu an bin yedi yüz doksan iki dolar gibi bir e, durumda bulunuyor günlükte. Şöyle bir dört saatlik buna bakalım. Akşamki açıklamalar önem arz edecek. E, F E D Başkanı açıklamaları, F E D toplantıları önem arz edecek. Bakalım e, tekrardan bin sekiz yüz otuzlu seviyelere e, geçebilecek mi diye düşünüyorum. Tabii ki burada kritik olay da bin sekiz yüz on beş dolar. bin sekiz yüz on beş doların üstünde kapatırsa yeni zirvelere doğru yolculuğa çıkabilirmiş gibi gözüküyor. Göstergeler Stoch, e, Stoch R S I ve R S I göstergeleri yukarı doğru, e, Vortex'te yine aynı şekilde yukarı doğru gitmeye meyilliymiş gibi gözüküyor. Gelişmeleri tabii ki takip edeceğiz. Şu bölgeden bakarsak, e, arkadaşlar dolar için şu an kritik bir seviyede bulunuyor. E, dolar şöyle göstereyim. E, on üç, on üç on iki daha önce gelip direnç yaptığı bir seviye. Sonra bir tabii şuraya kadar bir fitil attıktan sonra bu seviye önemli. Eğer bu dört saatlikte bunun üzerine geçip kapatmalar başlarsa doları biz on üç yetmiş kurunda da bekleyebiliriz. Altta ise on iki yetmiş birin altına inerse dört saatlikte daha aşağıda kuvvetli bir on bir seksen dört seviyesi var. on bir doksan, on bir seksen oralarda kuvvetli alıcılar bekliyor. Yani on bir doksanın altına pek inme gibi bir durumunu ben çok e, farz etmiyorum. E, dolayısıyla bu faiz indirimi bir kez daha oluşursa doları inanılmaz yerlerde bulmamız mümkün olabilir. Yani direkt kendisini on üç buçuk, on üç yetmiş üçe atacaktır en önce. Sonra on dört belki olacaktır. Bir zaman hayal gibi görülen doların bu şekilde, e, fiyatlanması gözümüzün önünde gerçekleşiyormuş gibi gözüküyor. Dolarla ilgili fiyatlanmalar bu ve beklentilerim bu. Ben doların, e, bu politikayla tabii ki her şey her an değişebilir. Çok fazla artık aşağılara inebileceğini düşünmüyorum. Çok büyük bir hadise, bir Kavala'nın serbest bırakılması olabilir. Belki I M F ile büyük bir anlaşma olabilir, seçim olabilir. O an sadece böyle büyük bir olay patlak verirse, e, dolar kurunda ve, e, bir değişiklik, euroda bir değişiklik olabilir. Ancak şu an için böyle bir gelişme söz konusu değil. Şu anlarda, hele yılı kapatmaya hazırlandığımız şu zamanlarda diye düşünüyorum. Gram altına bir de buradan baktığımız zaman yirmi bir günlük ortalamasının üstünde olduğu gözüküyor. Daha önceki zirve seviyesinde şu an bulunuyor. yedi yüz elli yedinin üstünde daha önceki grafikte gösterdiğim üstünde kapatmalar başladığı zaman kendisine direkt önce yedi yüz seksende sonra sekiz yüz rakamlarda bulması içten bile değil. Tabi gram altını bu şekilde yükselten en baştaki birinci sebep ons altın değil.
Doların ani ve yüksek çıkışı oldu. Burada dört saatlikte geri çekilmeler yedi yüz otuza kadar olabilir. yedi yüz yirmi dörtlerde, yedi yüz otuzlarda e, çekilirse bir alım fırsatı belki e, yaratabilir diye düşünüyorum. Şimdi buradan e, gram altın alınır mı? E, uzun vadeli e, e, baktığınız zaman her türlü alınabilir altın. Bir yıl boyunca hiç kaybetmeyen bir e, varlık. altı aylık alınabilir, bir yıllık alınabilir ama bir aylık almak için veya on beş günlük, yirmi günlük bugün alayım, yarın satayım derseniz riskli bir varlık şu an için. Çünkü e, toplantılar üst üste geliyor. Neyin ne olacağı belli değil. Doların akıbeti, gram altının da akıbetini e, belli edecek. Ufak tefek geri çekilmeler, düzeltmeler yaşanabilir. yedi yüz otuzun altına inmedikten sonra hiçbir problem yok. Yön her zaman için yukarıdır diye bunu düşünüyorum gram altına. Ons altın cephesinde ons altına geldiğimiz zaman arkadaşlarım, nerede ons altın? bin yedi yüz doksan dört dolarda şurada. O da bir kritik seviyeyi bin yedi yüz doksan biri şu an aşmış gözüküyor. Ee, ikinci bir seviye böyle bin sekiz yüzlü dolarlar falan olabilir. bin sekiz yüz doları aştığı zaman bin sekiz yüz on beş bizi, bin sekiz yüz onlu bir yer bekliyor bizi. bin sekiz yüz on on beş aralığı geçilirse eğer yukarıda tekrar bin sekiz yüz otuz bir dolar bekliyor. Uzun vadede ons altının yükselişine devam etmesini bekliyorum. Ancak bugünkü F E D toplantısı ve Yellen'in açıklamaları önem arz edecek. E, üzerinde bunun. Gümüşle ilgili on lirayı yakın bir zamanda bulabileceğini söylediğim gümüş dokuz altmış, şu an dokuz altmışlarda geziyor. Onu bir bulayım hemen. dokuz altmış bir, dokuz altmış iki seviyelerinde geziyor. Bir problem yok. Bir yükseliş trendi içerisinde olduğu gözüküyor ve on liraya çok yakın bir zamanda gidecektir. Eğer on liraya gelip on lira bu seviyesi şurası gelip oralarda barınmaya başladığı zaman artık on elli önce isteyecektir. on elli ve üst seviyesi üst seviyesi de on bir buçuklara kadar gitmek isteyecektir. Gümüşte yükselişe devam diyorum ben. Ee, burada da dokuz otuz üç takip edilmeli. dokuz otuz üç altına indiği zaman bir altta işte dokuz yirmi yedi var. E, dokuz on dokuza kadar, dokuz yirmiye kadar bu e, öngörülebilir bir düzeltme yaşayabilir. Ama şu genel trend yukarı doğru trend e, devam ettiği müddetçe çıkışı on bir buçuk liraya doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Bugünkü gram altıncılar ve dolar e, elinde bulunduranlar hani satayım mı acaba kar realize edeyim mi diye e, düşünebilir. Hakikaten e, bu kararı e, arkadaşların kendileri verecekler. Ya biraz daha risk alıp daha ileri gitmesini düşünecekler ya da ellerinden çıkarıp karlarına bakacaklar. Ama elde tekrar T L bulundurduğu zaman T L'yi de ne yapacağını da düşünmesi gerekiyor. Çünkü e, T L'de devamlı şu an için bir kayıp var. Yerine ne koyacak onu bilmiyorum. Belki kademeli satışlar yapılabilir veya bir süre daha beklenebilir. on altı Aralık beklenebilir. on altı Aralık'a kadar ben e, doların, e, altının, gram altının, gümüşün çıkışına devam etmesine bekliyorum. Çünkü beklenti faizleri indirmek yönünde. Eğer bir kez daha faiz indirilirse ondan sonra bir kar realizesi düşünülebilir diye düşünüyorum. Zaten destek ve direnç noktalarını video ortasında içinde söylemeye başladım. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şuradan lütfen kanalımıza abone olun ve bizim e, abone sayımızı yükseltelim. E, ona göre de e, videolarımızda bilgiler vermeye devam edelim. Twitter kanalım Özgür Maral e, F X. Oradan da Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Altta video altında zaten Twitter kanalı ve diğer bütün iletişim araçlarım bulunmakta. Bitcoin cephesindeki sarsıntı devam etmekte. elli yedi bin destek seviyesi yine çalıştı. Sarkmalar ara sıra olsa görülse bile elli yedi bin seviyelerinde tekrar üstünde tutunmaya çalışıyor. Eh, birkaç dört saatlik daha mum açtıktan sonra ve bu elli, elli sekiz bin civarı geçildikten sonra yeni bir yükseliş elli sekiz bin altı yüz olacaktır. elli sekiz bin altı yüzün üstü de aydınlık gözüküyor. Ben burada artık yakında bir, bir çıkış, bir patlama bekliyorum yukarı doğru. E, çok oyalandı. Daha düşseydi elli bine, kırk beş bine düşerdi. Düşmedi. E, bir takım düzeltmeler ve düşüş trendlerinden sonra gelen haberler vardı biliyorsunuz. Şu an artık buralarda bir bekleme ve e, hız alma yeri gibi gö- görüyorum ben. elli yedi bin civarı e, Bitcoin artık burada sabitlemiş gibi görünüyor. Yakın bir zamanda bana göre altmış dört bini tekrar bulacaktır ve yeni rekorlara doğru gidecektir. Çünkü popüler bir durum. Aşağıda BİTLO firmasından fiyatları takip edebilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Euro'ya hiç bakmadık. Euro tabii ki on beş liraya neredeyse dayandı. Şu üst seviye altına geçemedikten sonra on beş, on altı, on beş buçuk, on altı civarına gelecektir diye düşünüyorum. Fibo geri çekilmesine göre on dört bin, on dört bin beş yüz önemli bir desteği şu an. Tabii çıkabildiği en üst seviye aslında orası. Rekorlar üstüne rekorlar kırıyor. Şöyle bir baktığınız zaman haftalık insan korkutuyor ya. Bunun bir düzeltmesi olması lazım gibi düşünüyor insan. Şuradan bakabilir. Yani çok nadir olan bir şey. Haftalıklarda üst üste rekorlar kırarak çıktı yukarı doğru.
Haftalıkta e, yeni hedefi bunun on yedi liradır. Olmaz demeyin, olabilir. E, çünkü faiz indirimleri devam ettiği müddetçe. Bunu sadece faizleri indire, şey yükselterek, hem de öyle az buz değil yani üç yüz beş yüz puan, altı yüz puan bir anda yükselterek veya I M F ile anlaşarak veya Kavala'yı bırakarak bir süre e, veyahut da e, erken seçim kararı al, alarak, Merkez Bankası Başkanı değiştirerek daha faize ılımlı bir e, yönetici getirerek e, düşürebilirsiniz. Yoksa bunların gidişatı bellidir diyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, teknik analizlerimize devam edeceğiz ve bilgilerimizi sizle paylaşacağız. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.